Merhabalar herkese.
Merhabalar.
Umarım her şey yolundadır. Hepiniz çok iyisinizdir. Birazcık videoya bir ara vermiş gibi gözüktük ama hani aslında biz de artık her pazar yapacak şekilde ayarlayalım dedik. O sebeple biraz da ara vermiş olduk. Bugün videonun başlığından da göreceğiniz gibi lokumumuzu <laughs> Polonya'ya nasıl getirdik? Bunlardan bahsedeceğiz. Ne gibi süreçlerden geçtik? Neler yaşadık? Havaalanında neler yaşadık? Hepsini sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyoruz. Umarım keyifle izlersiniz.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bir önceki videoda eşinizi nasıl getirirsiniz dedik. Şimdi de en kıymetli olan canlardan can dostlarımızı yanımızda nasıl götürürüz onunla ilgili açıklama istedik. Bildiğiniz üzere zaten 2023 yılında çip, yani pasaport dediğimiz şey zorunlu hale gelmişti. Bu noktada evcil dostlarımızın zaten bir çipi ve pasaportu, kedi ve köpekler için bahsediyorum, olması gerekiyordu. Pasaportu olduktan sonraki aşamada, bu arada 2024'te sistem değişti. Ben şu an için 2023 yılı olarak anlatacağım. Bilginiz olsun. Öncelikle bu işlemlere başlarken yurt dışına gideceğinizin planını bir en aşağı 4 ay önceden yapmanız gerekiyor ki şöyle yaptırmış olduğunuz aşının sonuçları gelse dahi bile 3 ay, yani aşı tarihinden itibaren 3 ay beklemesi gerekiyor. Sistem şöyle başlıyor. Öncelikle 2023 yılında böyleydi ama şeyini düzen için anlatayım ben size, kafanız karışmasın. Veterinere gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben işte dostumu, işte oğlumu, kızımı her neyse yurt dışına götüreceğim ve bununla ilgili titrasyon testi yaptırmak istiyorum diyorsunuz. Eskiden bunların işlemlerini siz tek tek kendiniz yapıyordunuz ama artık tamamen veterinerler paket program içerisinde yapıyorlar.
Yani böylelikle çok daha kolaylaşmış oluyor.
2024 Tabii ki, çünkü hatırlarsan biz yaptırdığımızda titrasyon ücretini biz ödemiştik.
Evet.
Artık kargoyu ayarlamamız gerekiyordu, kan almasını ayarlamamız gerekiyordu vesaire.
Evet, evet. Hepsini ayrı ayrı ayarlıyorduk ama
Ama şimdi veterinerler hepsini tek başına kendisi toparladı. Artı hani ben ayrıca yapacağım deseniz bile Tarım İl Müdürlükleri, Tarım İl Bakanlığı buna izin vermiyor. Tamamen veterinerler üstünden olması gerekiyor.
Gidiyorsunuz diyorsunuz ki işte yurt dışına evcil hayvanımı götüreceğim. Onlar şu an için yanlış bilmiyorsam fiyat 8500 TL arkadaşlar.
Evet, güncellenmediyse en son bildiğimiz fiyat buydu.
Her şey dahil. Evet. 8500 TL. Bu arada biz 2500 küsür lira vermiştik sadece titrasyon testine. Tabii artık kan alma ücretleri var, kuduz aşısı var.
Yani veterinerlikleri ayrı, aynen.
Tabii var. Bu fiyatın içerisinde işte kargolanması, evrakların gönderilmesi, ondan sonra kuduz aşısı, her şey dahil bu arada, bilginiz olsun. Dediğiniz zaman veteriner öncelikle sizin adınıza Tarım daha doğrusu Tarım Bakanlığı'ndan, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan özür diliyorum, bir randevu alıyor. Bu randevuya istinaden size de diyor ki işte evcil hayvanınızı işte şu tarihte getirin, işlemlerinizi başlatalım.
Ama buna başlamadan önce Avrupa standartlarına uygun kuduz aşısı yapılması gerekiyor. Her marka kabul edilmiyor.
Tabii onu
Onu zaten veterinerler bilgilendirecektir sizleri ama her marka kabul edilmiyor.
tabii ki. Bu konuda bilinçli bir veteriner ile çalışmanızı şiddetle tavsiye ederim ki yarın bir gün yavrucaklarınız bundan dolayı bir problem yaşamasınlar.
Hani Evet. Ya bizim zaten lokumun hep bu markaydı hani, değil mi?
Yok, lokumun farklıydı.
Farklı bir şey yapmıyorlardı.
Hatta buradan veterinerimiz Berna ablaya selamlar olsun.
<laughs>
<laughs> O sağ olsun bizi yönlendirdi. Dedi ki hani siz biraz böyle gezgin gördüm. Amerika'ya falan da giderseniz en azından yavrucak yaban ellerde kalmasın diye.
Evet.
Böyle hemen hemen bütün dünyada tabiri caizse geçerli olan bir aşı yaptı. Aşısını olduktan sonra bir iki gün maksimum geçtikten sonra zaten onun için randevu tarihini ona göre ayarlıyorlar bu arada. Sonrasında dostunuzun patisinin ön patisinin şurasından kan alınıyor.
O anların biz bu arada çekerken, yani kanı alınırken videoyu çekmek istedim. Ama böyle gerçekten orada böyle bir kan akıyor, bir şey oluyor, böyle insanın canı gidiyor <laughs> gerçekten.
<laughs>
Ya ben zaten hani kan alınmaya hiç gelemem. Bir de böyle lokumda gördüm, iyice kötü oldum. Hani çok fazla çekemedim ama hani ufak videoya ekleriz hani o anları da.
Evet. <laughs> Ama hani böyle bir çok masum. Ya Allah korusun. Şimdi gerçekten çok kıymetli canlar ama hani böyle seyahat için bile olsa bir iğne battığı zaman bile o haliyle bile o kanı bile olduğu zaman insanın içi titriyor.
Evet. İnsan içi gidiyor gerçekten. Evet.
Rabbim umarım herkesin evlatlarının tüyü kadar ömrü uzun o etsin.
Amin. Amin.
En büyük temennimiz odur. Patisinden tüyleri alındıktan sonra dediğim gibi patisinin üst tarafından sonra veteriner onu soğuk zincirle beraber Ankara'ya gönderiyor, bakanlığa ve burada titrasyon sonucu yaklaşık olarak bir ay içerisinde çıkıyor.
Evet.
Titrasyon sonucu da gene bunu da bir örneğini ekleyeceğiz. Şöyle bir belge olarak geliyor size. Tabii ki bunun içinde işte çip numarası yazıyor vesaire.
Yani köpeğinize ait bütün bilgiler burada yazıyor.
Aynen öyle. Artı titrasyon testinde kuduz aşısı 5.92'den düşük olmamalı. Mesela bizim maşallah Lokum'un 140.3 çıktı. Yani baya baya iyi. Bu sizin bu arada almış olduğunuz bu titrasyon testi sonucunuzu hiçbir zaman için kaybetmeyin. Çünkü bütün ülkelere gidişinizde, Türkiye'ye gidişinizde, gelişinizde, diğer Avrupa ülkelerine gidişinizde ya da Amerika'ya gidişinizde sadece bu belgeyi göstererekten hareket edebiliyorsunuz.
Evet.
Tabii ki belli başlı bazı prosedürler hariç oraya da geleceğiz. Ama bu test sonucunuz geldiği zaman size bir tavsiyem, hemen bir bilgisayardan bir taratmasını yapın. Yüksek çözünürlükte işte Google Drive'ınızda, flash belleklerinizde hiçbir zaman için kaybetmeyeceğiniz bir yerde saklayın ki olmasın. Artı kuduz aşısını yaptırdıysanız 20 Ağustos 2024'te bir daha kuduz aşısı yaptırdığınız zaman bu titrasyon testiniz geçerliliğini kaybediyor. Onun için kuduz aşısı takvimini çok iyi hesap edip çok iyi takip etmeniz gerekiyor ki her zaman için önerim Ağustos ayında mı yaptırdınız? Bir sonraki kuduz aşısını Temmuz ayında yaptırın. Temmuz ayında mı yaptırdınız bir sonraki yıl? Ondan sonraki yıl bu sefer Haziran ayında yaptırın ki bu titrasyon testi sizin için sürekli geçerli olsun ve bir daha bu süreleri beklemeyin ya da para ödemeyin. Dediğim gibi burada en önemli olan nokta kuduz aşısının tarihini geçirmemeniz gerekiyor. Titrasyon testinizi yaptırdınız. Zaten aşısı olmuştu. Aşı tarihi, karnesindeki aşı tarihine bakılıyor bu arada. Gene aynısını örneğini söyleyeceğim. 19 Ağustos 2023'te aşısı olursa şayet dostunuzun aşı tarihinden itibaren 3 ay sayıyorsunuz. Yani dostunuz ilk yurt dışına 3 ay sonra çıkabilir. Yani Eylül, Ekim, Kasım.
Kasım ayında.
Kasım'ın 19'u değil, Kasım'ın 20'si itibariyle, yani 3 ay 1 gün geçmesi gerekiyor. Yurt dışına çıkabilirsiniz. Bu da çok çok önemli. Onun için yurt dışına yerleşmeyi düşünüyorsanız ya da seyahati düşünüyorsanız kesinlikle bu 3 aylık, 3,5 aylık garanti olsun diye 3,5 ay diyorum. 3 aylık, 3,5 aylık süreleri dikkat edin derim. Tabii ki bununla ilgili süreç bitti mi derseniz <laughs> ne yazık ki daha bitmedi. Diyelim ki tüm titrasyon testlerinizi yaptırdınız ve süreniz de doldu. Ya da süreniz dolmadan erken uçak biletleri anlamında erken uçak bileti alıp işte ekonomik olsun istiyorsunuz. Tabii ki hepimiz öyle isteriz. Bu sefer daha siz bilet almadan size tavsiyem hangi hava yoluyla uçuyorsanız, gene burada şimdi söylemeyeyim, reklam ya da işte telife girmesin. Müşteri hizmetlerinden arıyorsunuz. Onların sabit telefon numaraları var, 0800'lü ya da 0850'li.
850.
Diyorsunuz ki ben şu tarihte, örnek veriyorum, işte Ankara'dan Polonya'ya, Varşova'ya geleceğim. Yanımda da evcil hayvanım var. Uçak kabin durumu nedir? Yanıma alabilir miyim? Bu arada Taşıma kafesi dahil 8 kiloya kadar olan evcil hayvanlarınızı, dostlarınızı uçak kabinine alabiliyorsunuz.
Aynen alabiliyorsunuz.
Ama taşıma kabı da buna dahil.
Ya ikisinin ağırlığı toplam, yani işte köpeğiniz kafesin içerisinde toplam ağırlık 8 kiloyu geçmeyecek.
Artı taşıma kabı da 35'e 35 50 santim maksimum boyutlarında bir kafes olması gerekiyor.
Evet.
Daha büyük olduğu zaman uçak kabinine almazlar ve aşağı kısma, kargo kısmına indirirler.
Yani şöyle koltuğunuzun altına sığacak şekilde bir kafes olması gerekiyor.
Evet, koltuğun kısmına sığacak şekilde olması gerekiyor. Bunları arayıp da işte bilgi aldığınız zaman eğer ki derlerse ki uçak müsait, önce gidip kendi biletinizi almanız gerekiyor. İşte artık internetten, sistemden ya da acentadan ya da uygulamadan nereden almak istiyorsanız biletlerinizi alıyorsunuz.
Yani nereden alıyorsunuz?
Biletlerinizi aldıktan sonra arıyorsunuz. Dediğim gibi gene 0850 numarayı. Sonra diyorsunuz ki ben biletimi aldım. Şu tarihte benim uçak biletim var. Evcil hayvanıma da bilet almak istiyorum diyorsunuz. Onlar tabii ki size soruyor. Bu arada yasaklı ırklar var. Uçağa bindiremeyeceğiz. Örnek veriyorum mesela bunlardan bir tanesi pitbull. Yani parasını ödeseniz dahi
Evet.
uçağa alınmıyorlar. Bununla ilgili detaylı açıklamayı hava yollarının evcil hayvan taşıma bölümü ile ilgili kısımdan bilgi edinebilirsiniz. Şimdi onları söyleyip de hem başınızı şişirip hem de belki yanlış hatırlamayla beraber size yanlış bilgi vermek istemiyoruz.
Ya tabii kafa karışıklığına gerek yok.
Aynen öyle. Köpeğinizin de <coughs> özür diliyorum. Köpeğinizin de ya da kedinizin de biletini aldıktan sonra sıra geldi tabii ki uçuş gününü beklemeye. Tam diyorsunuz ki bu noktada <laughs> bitti mi? Ne yazık ki bu da bitmedi.
Aynen.
Bu sefer uçuşunuzdan tam saat itibariyle söyleyeceğim. Buna dikkat edin. Uçuşunuzdan tam 48 saat önce köpeğinize ya da kedinize nerede çip takıldı ise ikamet, hayır, çip takılan yer onun ikamet adresi oluyor.
Ya ikamet adresi neresiyse. Ya tamam, çift takılan işte onun okey, tamam işte.
<laughs> Ya farklı algılansın istemedim çünkü oraya vurgu yapmak istedim.
<laughs>
Köpeğinize çipi nerede taktırdıysanız orada lokumun yurt dışı çıkış belgesini almanız gerekiyor.
Lokumun değil, hayvanın, evcil hayvanınızın.
Yani hayvanınızın, bizim şerefsizin adı lokum olduğu için şurada bir sürü belge var bu arada. Göreceğiniz üzere hepsi tek tek işte işlemlerin ne olduğu vesaire ile alakalı.
Hı.
Artı biz gelirken 2024 itibariyle, evet 2024'te geldik biz. 2024 itibariyle artı biz buna 1750 lira para verdik.
Evet.
Yurt dışı çıkış işlemleri.
Bu arada ufak bir bilgi vereyim. Biz Lokum'un çipi Yalova'daydı. Yalova'da takılmıştı. Bundan kaynaklı bu işlemleri Yalova'da yapmamız gerekiyordu. Ama biz İstanbul'dan uçacağımız için hani işte geç kalma, etme vesaire durumları olmasın diye 2 gün önceden İstanbul'a geçtik. Oradan yaptırabilir miyiz diye konuştuğumuzda bize şey dediler. Hani Yalova'dan ön sağlık raporu almanız gerekiyor. Yalova'daki ön sağlık raporuyla beraber İstanbul'da işlem yapabilirsiniz dediler. Biz de tamam iyiymiş dedik. Ancak sonrasında öğrendik ki Yalova'ya bu ön sağlık raporunu almak için bir 1750 lira vermemiz gerekiyor. Sonrasında İstanbul'a gidip bu işlemler için tekrardan bir 1750 lira vermemiz gerekiyor. Yani ondan kaynaklı hani bu işlem gerçekten çok önemli. Hani eğer böyle bir düşünceniz varsa hani yani işte Yalova gibi havaalanı olmayan bir yerde yaşıyorsanız hani kendinizi ona göre ayarlamanızı tavsiye ederiz.
Ya belgenizi de aldıktan sonra zaten geri hiçbir şey kalmıyor. Ondan sonra zaten havaalanına gidiyorsunuz. Havaalanında benle ilk durun check-in işlemleri 5 dakika sürmüştür.
<laughs> Evet.
Ama gene bu şerefsizin, bu itin 15 dakika sürdü.
Lokumun yani bir 15 dakika sürmüştür.
Tek tek işte bütün aşı sayfalarının fotoğrafını çektiler.
Evet.
Ondan sonra titrasyon testine baktılar.
Genel şekilde aynen.
Ön sağlık raporu, işte yurt dışı çıkış işlemlerine istinaden.
Titrasyon testini de bu arada fotoğrafını çektiler.
Tabii bunların da her bir sayfasının fotoğrafını çektiler.
Hepsinin yani bütün belgelerini tek tek fotoğraflarını çektiler.
Ondan sonra zaten izin verdiler. Bizim bir de zaten 8 kilo altı olduğu için uçak kabininde yanımızdaydı.
Aynen yanımıza aldık. Evet.
Hatta böyle havaalanında biz aktarmalı uçtuk bu arada, Antalya aktarmalı. Antalya Havalimanı'nda biraz böyle gezerken onun da videosunu birazdan ekleriz, izlersiniz.
<laughs> Evet.
<laughs> Keyfi çok yerindeydi. Sonrasında tabii biz uçağa bindik. Hani hiçbir sıkıntı olmadan pasaport kontrolünde dahi hiçbir şekilde evrak sormadılar. Sadece check-in işleminde evraklarını kontrol ettiler.
Evet. O zaman
Sonra zaten biz Varşova Havalimanı'na indiğimiz zaman pasaport kontrolünden geçerken pasaport görevlisine şey söyledim. Benim dedim küçük bir arkadaşım var. Hemen dedi, aa dedi, kedi mi köpek mi dedi. İşte lokumu kaldırım köpek dedim. Hani bununla ilgili bir şey yapılmasına gerek var mı? Yok yok hayır dedi, hiçbir şey yapılmasına gerek yok. Buyurun geçebilirsiniz dediler.
aynen direkt aldık.
İşte pasaportuma mühürü vurduktan sonra ondan sonra zaten resmi anlamda Polonya topraklarına girmiş oldum pasaport kontrolünden sonra.
Lokum'un buradaki güncel durumundan bahsetmek istersek keyfi çok yerinde bence.
<laughs> Evet.
Yani çünkü burada yani en büyük şansı çok fazla yeşil alan ve park olması. Ve hani burada köpeğini rahatlıkla parklarda da dolaştırabiliyor olman. Bizim oturduğumuz muhitte de şu anda yakınımızda bir sürü park var ve hepsini Lokum'u rahatlıkla hani tasmasız bir şekilde rahatlıkla gezebiliyor. Diğer köpeklerle sosyalleşebiliyor. Ve hani gerçekten o durumdan keyfi çok yerinde açıkçası.
Kesinlikle öyle.
Yani hani ya da böyle buradaki insanlar bu arada köpekleri yani hayvanları çok seviyorlar ama herkesin köpeği var. Hani burada gerçekten yani 10 kişi görüyorsak 7'sinin köpeği var.
Evet. Ve işin güzel tarafı marketlere, AVM'lere, her yere yani hepsini toparlayacak olursak fazla vaktinizi çalmayalım.
Evet, girebiliyorsunuz. Aynen.
Bizim süreçlerimiz bu şekildeydi. Umarım size bir ışık olmuştur. Umarım sizi aydınlatabilmişizdir. Yavrularınızı, canlarınızı, dostlarınızı hiçbir zaman için yalnızlığa terk etmeyin. Emin olun ki onların sizin dışarıda harcadığınız 5 dakika onlar için 40 dakika olarak geliyor.
Evet.
Hiçbir zaman için bunu unutmayın. Hele hele yalnızlıkla cezalandırılması, terk edilmesi, hiç kimse bunu istemez ve biz de bundan dolayı etkili, yani bundan çok etkilendiğimiz için, öyle söyleyeyim, konuşamadım bir an. Bundan çok etkilendiğimiz için istedik ki hiç kimse isteyen, tabii ki bu iş istemeyle alakalı,
Aynen.
canını, yavrusunu, dostunu arkasında bırakmasın.
Arkasında bırak.
Umarım sorunsuz bir şekilde eşinizle, çocuğunuzla, yavrularınızla gelirsiniz. Yeni yeni hayatlar, yeni yeni güzellikler kurarsınız. Yeni başlangıçlar yaparsınız.
Kamerayla alakalı ufak bir sıkıntı yaşadık. <laughs> Kapanışta birazcık kaydıysa açımız vesairemiz kusura bakmayın.
<laughs>
Aynı zamanda biz video çekerken burada dolu yağdı az önce. Birazcık hava da karardı, kusurumuza bakmayın lütfen. Umarım her şey hayal ettiğinizden de çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizlere yorum <laughs> yapmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda bizi aynı isimle Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz.
Oradan direkt bizimle iletişime geçip aklınızdaki soruları sorabilirsiniz.
Aynen sorabilirsiniz. Çok seviniriz. Bir sonraki videomuzun konusu ne olsun? Hani bu konuyla alakalı da bizlere aynen yazabilirseniz çok seviniriz.
Merak ettikleriniz olursa. Artı bizim zaten bir çekmek istediğimiz bir konumuz var. Bir sonraki video, hatta spoiler verelim. Bir sonraki videomuz Polonya'ya geldiğiniz zaman, Varşova bölgesi için konuşuyoruz tabii ki. Nasıl ev tutarsınız? Bu birazcık daha böyle bileninin aksine bilinenden biraz daha farklı olacak şekilde bir iki yöntemlerimiz olacak. Sizlerle onu paylaşacağız.
Aynen.
Kısa bir bilgi, biz geldiğimiz zaman buradaki yaşayan 3 yıllık 5 yıllık arkadaşlarımız bile dediler ki burada tam şu anda Erasmus dönemi, ev tutamazsınız gibi
Ev tutamazsınız. Neyse bu başka konu. <laughs> Bu başka bir konu. <laughs>
tabii biraz da şansımızla, biraz da Rabbimin de yardım etmesiyle beklenenden daha kısa sürede ev tuttuk. Bununla ilgili süreçleri de aktaracağız size.
Bir videoda çekeceğiz. Her pazar video eklemeyi düşünüyoruz artık.
Bundan dolayı biraz böyle geç video yükledik.
Evet.
Yani en azından stabil bir günümüz olsun. Ama inşallah siz de kabul ederseniz pazar günleri çayınızı kahvenizi hazır ederseniz Ramazan'dan sonra, Ramazan'da isterseniz <laughs> iftardan sonra ya da ne zaman isterseniz Evlerinize misafir olmayı çok isteriz.
Ramazan'dan sonra. <laughs>
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Nice güzel dostlarımızın patilerinden, kulaklarından, yanaklarından bol bol öpüyoruz.
<laughs>
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
溶けた氷かき混ぜて無言の時間数えるだけね。ラングラスには青く煙るホライゾン。せめて最後にあなたの瞳見せてほしい。